Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Ee, bir önceki bölümde söylemiştim. Ee, buraları düzenleyeceğim demiştim. Sanırım beşinci bölümle devam ediyoruz. Her yer çok güzel duruyor şu an. Madenlere ineceğimize söz vermiştik. Bu sefer bunları giymeyeceğim. Kıyamıyorum giymeye. Her şeyi boşaltacağım. Torç alacağım yanıma sadece. Ah, stick alayım. Oo, ağaç mı kessem ki? Hmm. Madenden gelince bir ağaç olayına girişeyim. Tak. Tak tak. Uf, altmış dört artı şey oldu la. Hmm, çok güzel. Tamam, hadi gidelim. Haydi gidelim lanet olası madenlere. Bunun grafiksi feste mi geçti? Ha? Ne oluyor? Ha, şey mi yaptım? Evet. Lan. Ya. Dalga mı geçiyorsun? Abi dalga mı geçiyorsun? Tamam. Neyse. Şu mikrofonu da ağzıma sokmayacağım. Çok kötü ses geliyor o zaman. Hmm, pickaxe yapacağım. Oo, bu niye böyle başladı? Ben şey yapıyorum ki. Tamam, yapmıyorum. Mouse iki kere tıklıyordu arkadaşlar, onu ayarladım da. Yani bir kere tıklayınca iki kere tıklıyordu. Hmm. Üç. Ya bu niye yavaşladı böyle? Şuna biraz hız verelim. Tamam. Tamam. Şöyle Bismillah. Besmele çekerekten de gidelim. Lanet olsun madenlere.
Hakkınızı helal edin. Allah. Yine bu iğrenç yerdeyiz. Ve kömür görüyoruz. Ama ben bu kömürleri niye önceden görmemişim? <gasps> Allah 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 Allah, ödüm patladı, ödüm patladı, ödüm patladı, ödüm patladı. Ötme lan. Altın mısın sen? Evet, altınsın. Oo, bereketli topraklara geldi. <gasps> Medik, gelmedik, gelmedik. Biz hiçbir yerde değiliz. Arkamdan iskelet vurmasın. Şöyle bakalım. Hmm. Kömür. Altın. Evet, altın ne işimize yarayacak ben de bilmiyorum ama topluyorum. Arkadaşlarım bayılıyor altına. Kutsal maden diyorlar. Ya bak, et de almadım yanıma ya. Hmm. Ne yapsam ki? Gidip et alacağım. Açlıktan öleceğim yoksa Allah. Kusura bakmayın arkadaşlar da. Evet. Oh, oh, oh. İçeride ne düştü öyle? Bam diye bir ses geldi. Ne? Oo evet, yolu kaybettik. Alkış bize. Of. Buradan mı geldik ki? Ha, buradan geldik evet. He. Ya. Oo, açlıktan öleceğim la. Koşamıyorum.
Oh, bol bol da şey varmış burada. O nasıl doyurdu? Az konuşuyorum, evet doğru. Madende biraz heyecan oluyor en azından. Bakalım. Nereden gelmiştik? Şuradan mı? Şuraya torç koyalım. Tamam. Bir sürü altan, alt, altan, altın altan dedim ya. Heyecandan olsa gerek. İskelet sesleri de duyuluyor ama hayırlısı bakalım. Demir. Allah belanı versin zombi. Ya yürü git. Ne güzel öldü la. Hmm, yolumu kaybetmeme umuduyla girdik. İnşallah. Bakalım. Arkamdan bir şey gelecek, ona korkuyorum. Doğru düzgün bir şey yok zaten. Hmm. Redstone neden topluyorum? Çok gereksiz bir şey. Bütün bölüm mü acaba madende? Oo, bebek zombi. Bebek zombi. Ay gerizekalı yanıyor. Geber. Ay bebek zombi. Sen de geber. Allah belanı vermesin. Ödüm koptu lan şerefsiz, ödüm koptu. Tüylerim diken diken oldu. Gelme, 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 gelme. Lava atıyordu beni. Kaç lan. Kaç. Hayır yok burada, kaç. Bak bebek zombi sesi duyuyorum. Uf, lava düşüyorduk lan. Uf, çok korktum ya. Kömür toplayalım.
Ah, kömür kömür kömür. Ya hırlama bebek zombi. Babasına çekmiş. Babası kılıklı. Hırlama babası kılıklı. Burada mı lan o? Keseceğim lan onu. Hırlıyor. Allah belanı, Allah belanı, ne kadar küçüksün, ne kadar küçüksün. Babası kılıklı. Aa, iskelet, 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 iskelet. Ölüyorum lan. Neyse. Hmm, zamana bakalım. beş dakikamızda. Gelme lan. Hayır. Neyse, en azından bütün itemlerim yanında değildi ve bunları geri alabilirim. Of of. Gidip yan tekrar alacağım bunları. Oo, inşallah yanmamıştır lan. Kendime şöyle ezikten bir sword yapsam. Hmm. Dur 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 dur. Hmm. Dur dur. İtemleri alacağım. Hadi itemleri alalım. Oha, yüz yedi F P S la. Hmm. <laughs> Güzel. Güzel. Artık yukarı çıkalım. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz yavaş yavaş.
altmış dört tane torçumuz var. sekiz tane gold'umuz var. altı tane et. İşte güzel. Lapis kastık. Redstone kastık. Altın bulduk biraz. E, demirler nereye? Ha, beş tane de demir bulduk. O kadar iyi olmasa da gene bir şeyler yapmaya çalıştık. Ki bunu başardık. Neyse, şu envanteri düzenleyip videoyu bitireceğim. Şunları ısınmaya koyalım. Isınsınlar. Sen, sen, sen. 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 Senden yün, senden ok yapacağım la ben. Üç tane de ok var. O zaman arkadaşlar, yani keyfi oyun ile bir videoda daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.